Bohemya kırsallarının sonbahar rengi insanın içine işleyen bir sessizlik taşıyordu. Ağaçların sararmış yaprakları, hafif rüzgarla birlikte tarlaların üzerinden dolaşan uzun bir nefes gibi savruluyor. Uzak tepeler sis örtüsünün altında kayboluyordu. Gökyüzü gri ile mavi arasında gidip gelirken, doğanın ağırlaşmış hali her adımda hissediliyordu. Çekya'nın güneydoğusunda bulunan bu geniş kır bölgesi, kalabalık turist rotalarının dışında kalan eski taş yolları, terk edilmiş çiftlikleri ve çoğu zaman gözden uzak kalmış sınır duvarlarıyla biliniyordu. Bu duvarlar, geçmiş yüzyıllarda insanların topraklarını ayırmak için inşa ettiği yapılar olarak görünse de, bölgede yaşayan yaşlılara göre bazı duvarların içinde saklama gözleri bile vardı. Savaş zamanlarında halk mallarını taş duvarların içine yerleştirir, geri dönmeyi umut eder fakat çoğu zaman dönemezdi. Bu nedenle doğanın içinde sessizce duran her taş yığını aslında geçmişten kalmış bir hatıranın taşıyıcısı olabilirdi. Tam da böyle bir günde Avrupa kırsallarını dolaşmaktan hoşlanan iki amatör gezgin bu bilinmeyen yürüyüş rotasını seçmişti. Yanlarında sadece temel yürüyüş eşyaları vardı. Ne arkeologtular ne defineci. Sadece doğayı keşfetmeyi seven, sakin yerlerde yürümekten hoşlanan iki insan. Ama kader bazen en sıradan insanların yoluna bile beklenmedik sırlar bırakırdı. Yürüyüş rotasının ortalarına yaklaştıkları sırada hava açıldı. Sis dağılmış, güneş bulutların arasından kendini göstermişti. Önlerinde uzanan dar toprak patika, eski bir taş duvarın kenarından kıvrılarak ilerliyordu. Duvarın çoğu yıkılmış, sarmaşıklarla örtülmüş ve bazı bölümleri tamamen çökmüştü. Ancak duvarın orta kısmında diğer bölümlere göre daha sağlam görünen bir kısım dikkat çekiyordu. Dışarıdan bakıldığında bu alan hem renk olarak hem dokusal olarak farklıydı. Taşlar diğerlerine göre daha düzenli dizilmişti. Gezginlerden biri duvarın dibine yaklaşınca toprağın hafif bir şekilde çöktüğünü fark etti. Ayağıyla dokunduğunda taşlardan biri gevşeyip dışarı doğru oynadı. Bu küçük hareketle birlikte duvarın orta bölümünün bir bölmesinin içi dolu olmadığı anlaşıldı. Taşlar tek tek yerinden çıkmaya başladığında duvarın sanki bilerek oyulmuş gibi bir yapıya sahip olduğu ortaya çıkıyordu. Taşlar kaldırıldıkça arka tarafta metal bir yüzey belirdi. Güneş ışığı metalin mat yüzeyine çarptığında, yılların kararmışlığına rağmen altından bir yansıma, bir pırıltı göze çarpıyordu. Metal yüzey yuvarlak hatlı, uzun bir saklama kabına aitti. Bu kaba benzer şeyler genellikle savaş dönemlerinde değerli eşyaları saklamak için kullanılırdı. Toprakla karışmış durumdaki kutu ağır bir görüntüye sahipti ve içindeki eşyaların hafif olmadığı belli oluyordu.
Zamanla duvarın arkasına yerleştirilen bu silindirik kutu tamamen açığa çıktı. Üzeri oksitlenmiş metal yapısına rağmen kapağı sağlam görünüyordu. Kutunun kenarlarında içeri doğru baskı yapan, yıllarca duvarın ve toprağın ağırlığını taşıyan izler vardı. Üstüne oturan taşların baskısı kutunun yüzeyinde hafif çöküntüler oluşturmuştu. Ancak kapak mekanizması hala açılabilecek durumdaydı. Kutu dışarıya çekildiğinde içindeki eşyanın ağırlığı daha da belirginleşti. Silindirin kapağı kaldırıldığında içindeki manzara adeta zamanın donmuş bir anını gözler önüne seriyordu. Kutu tamamen zirvesine kadar altın sikkelerle doluydu. Sikkelerin büyük bölümü Avusturya İmparatorluğu dönemine aitti. Parlaklıkları onca yıl toprağın altında kalmış olmalarına rağmen neredeyse yeniymiş gibi görünmelerine sebep oluyordu. Altın doğada kolay kararmayan bir metal olduğu için yüzeyleri hala ışığı yansıtıyordu. Sikkelerin her biri farklı dönemlerde basılmıştı. En eski olanları on dokuzuncu yüzyılın başlarına dayanırken, en yenileri yirminci yüzyılın ilk çeyreğine uzanıyordu. Aralarında Franz Joseph döneminin altınları da vardı. Bazılarının üzerinde imparatorluk arması, bazılarında özel hatıra işlemeleri bulunuyordu. Kutu yalnızca altınlarla sınırlı değildi. İçinden birkaç ince bilezik ve eski bir tütün kutusu da çıktı. Tütün kutusunun kapağı kabartmalı motiflerle işlenmişti ve döneminin el işçiliğini yansıtıyordu. Gezginlerin şaşkınlığı artarken duvarın içinde ikinci bir metal kutunun daha gizli olduğu fark edildi. İlkine göre daha küçük çaplı ama daha ağır olan bu kutu, taşların daha derininde yer alıyordu. Onu çıkarmak daha zor oldu. Toprak, kökler ve taşlar arasına sıkışmış durumdaydı. Nihayet kutu dışarı çıkarıldığında üzerindeki metal tabakanın daha kalın olduğu ve büyük ihtimalle ilk kutudan daha değerli eşyaları korumak için yapılmış olduğu anlaşıldı. İkinci kutu açıldığında içinden yoğun şekilde sıralanmış altın sikkeler çıktı. Bu sikkelerin bir kısmı tarihi açıdan nadir sayılabilecek türdendi. Bazılarının kenarları özel işaretlerle çevrilmişti. İçlerinde birkaç adet yabancı altın para da bulunuyordu. Ayrıca ilk kutudan çıkanlara göre daha sade ama yine de o dönemin tipik işçiliğini taşıyan bir iki bilezik daha vardı. Kutuların içeriği, toplam değerin modern değer biçimleriyle birlikte oldukça yüksek olduğunu gösteriyordu. Ancak asıl önem taşıyan şey, bu hazinenin neden duvarın içine saklandığı ve kime ait olduğuydu.
Bölge yetkilileri gelerek alanı güvenlik çemberine aldı. Arkeoloji uzmanları çağrıldı. Yapılan incelemede duvarın on dokuzuncu yüzyıl ortalarında inşa edildiği, ancak duvarın orta kısmının daha sonra bilerek oyularak iki metal kutuyu içine alacak şekilde yeniden düzenlendiği tespit edildi. Bu durum, hazinenin bilinçli bir gizleme operasyonunun parçası olduğunu açıkça ortaya koyuyordu. Hazinenin oraya neden saklandığı konusunda birkaç ihtimal üzerinde duruldu. En güçlü teori, savaş dönemlerinde bölgeden geçen ailelerin değerli eşyalarını güvenli bir yere kilitleme çabasıydı. O dönemde çok sayıda insan göç etmek zorunda kalmış, sakladıkları hazineleri geri almaya fırsat bulamadan yollarına devam etmişti. Bazıları ise geri dönmek isterken hayatını kaybetmişti. Bu iki kutu da muhtemelen böyle bir hikayenin ürünüydü. Bulunan altınların tarihi kapsamı geniş olduğu için hazinenin bir kuşağın değil birkaç kuşağın birikimi olabileceği düşünülüyordu. Yıllarca saklanan ve nesilden nesile devredilen aile varlıkları, savaşın en tehlikeli döneminde güvenli bir duvarın içine yerleştirilmiş olabilirdi. Ancak saklayan kişiler geri dönemedikleri için hazine duvarın içinde unutulmuş, zamanla toprağın ve taşların arasında kaybolmuştu. Arkeologlar, taşların dizilişindeki farklılıkları inceleyerek duvarın orta kısmının özellikle özenle kapatıldığını belirledi. Bu da gizlemenin alelacele yapılmadığını, aksine dikkatlice planlandığını gösteriyordu. Duvarın içinden çıkarılan iki saklama kabı, bölge halkı ve yetkililer arasında büyük bir merak uyandırmıştı. Kırsal bir alanın sessizliği içinde saklanan bu hazine, yıllardır insanların gözünün önünde duran ama kimsenin aklına bile gelmeyen bir duvarın içinden çıkmıştı. Yılların sessizliği bir anda tarihin ağır nefesiyle bozulmuştu. Olayın duyulmasıyla birlikte yerel koruma kurulu, ulusal miras uzmanları ve tarihçiler bölgeye akın etti. Kutuların bulunduğu yer temizlendikten sonra etrafta daha geniş bir araştırma yapılması gerektiğine karar verildi. Duvarın devam eden bölümlerinde herhangi bir oynama, gizlenmiş başka boşluklar ya da benzer saklama alanları olup olmadığı araştırıldı. Taşların arasındaki dolgu malzemeleri incelendi. Duvarın iki tarafındaki toprak yüzeyleri tarandı. Fakat duvarın diğer kısımlarında herhangi bir ek saklama gözünün bulunmadığı görüldü. Bu durum hazineyi saklayan kişinin ya da kişilerin bu noktayı özel olarak seçtiğini gösteriyordu.
Duvarın içinden çıkan iki saklama kabı inceleme için güvenli bir laboratuvara taşındı. Kutuların metal yapısı, üzerlerinde zamanla oluşan oksit tabakaları ve kutuların iç yüzeyindeki izler araştırmacılar için önemli bilgiler taşıyordu. İlk incelemede kutuların birinin daha eski, diğerinin ise daha yeni yapıldığı anlaşıldı. Daha eski olan kabın yüzeyindeki aşınmalar ve imalat şekli on dokuzuncu yüzyılın ortalarına işaret ediyordu. Yeni sayılabilecek diğer kabınsa yirminci yüzyılın ilk çeyreğinde yapılmış olabileceği düşünülüyordu. Bu iki farklı tarihlendirme, hazinenin tek bir döneme ait olamayacağını, aksine uzun yıllara yayılan birikimlerin sonucu olduğunu ortaya koyuyordu. Aileler değerli eşyalarını saklarken genellikle en güvendikleri alanları kullanırdı. Bu duvarın içindeki göz, muhtemelen bir dönem bir ailenin güvenli saklama alanı olmuş, daha sonraki yıllarda başka kuşaklar tarafından aynı yer yeniden kullanılmıştı. Duvarın bu bölümünün hem daha sağlam hem de dışarıdan daha doğal bir görüntüye sahip olması, gizlemenin fark edilmesini zorlaştırmış olabilirdi. Kutuların içeriğine yönelik incelemelerde altın sikkelerin geniş bir döneme yayılmış olduğu görüldü. on dokuzuncu yüzyılın ilk çeyreğinden yirminci yüzyılın ikinci on yılına kadar uzanan geniş bir zaman dilimini kapsayan bu altınlar, yalnızca ekonomik birikim değil, aynı zamanda tarihin de somut tanıklarıydı. Sikkelerin kenarlarındaki aşınmalar, üstlerindeki işlemelerin kalitesi ve dönemin imparatorluk amblemleri her bir altının farklı bir hikayeyi temsil ettiğini ortaya koyuyordu. Bilezikler de dönemin kuyumculuk sanatının tipik özelliklerini taşıyordu. İnce bir işçilikle işlenmiş olan bu parçalar yalnızca ekonomik değer taşımıyor, aynı zamanda kültürel bir miras niteliği taşıyordu. Tütün kutusuysa işçiliği ve üzerindeki motifler nedeniyle tarihçiler için ayrı bir önem arz ediyordu. Kabartmalı desenlerin kökeni araştırılmaya başlandı. Motiflerin çoğunun o dönemin el sanatlarında sıkça kullanılan işlemelerle benzerlik taşıdığı, özellikle de Bohemya bölgesindeki ustaların izlerini barındırdığı görüldü. Yetkililer, hazinenin nasıl bir süreç sonunda duvarın içine yerleştirildiğini kesin olarak bilmek için bölgedeki arşiv kayıtlarını incelemeye başladı. Bölgenin eski nüfus kayıtlarında savaş dönemlerinde buradan ayrılan ailelerin belgeleri tarandı. O bölgede yaşayan bazı ailelerin savaşın getirdiği zorlu koşullar nedeniyle evlerini, topraklarını bırakmak zorunda kaldığı tespit edildi. Bu ailelerin bazıları sınır bölgelerine göç etmiş, bazıları ise geri dönememişti. O dönemin karışıklığı göz önünde bulundurulduğunda, duvarın içine saklanan hazinenin bir aileye ait olma ihtimali oldukça güçlüydü.
Uzmanların hazırladığı raporda hazinenin bulunduğu konumun seçilmiş olmasının tesadüf olmadığı belirtiliyordu. Duvar eski bir yürüyüş yolunun hemen kenarında fakat yoğun geçiş noktalarının uzağında bulunuyordu. Bu durum hem saklamayı kolaylaştırıyor hem de gizlenen hazinenin fark edilme riskini azaltıyordu. Duvarın bulunduğu yer, köylüler tarafından pek kullanılmayan bir sınır hattında kaldığı için uzun yıllar boyunca kimsenin dikkatini çekmeden varlığını korumuştu. Hazineyi saklayan kişilerin amacı muhtemelen bu eşyaları bir süre sonra geri almak ve hayatlarına kaldıkları yerden devam etmekti. Ancak tarih boyunca savaşlar, salgınlar, siyasi değişimler ve göçler nedeniyle insanların planları çoğu zaman yarım kalmıştı. Bu iki metal kutunun sahibi olan aile ya geri dönememiş ya da hazineyi sakladıkları yerin yerini ya da şeklini sonraki nesillere aktaramamıştı. Alan tamamen incelendikten sonra hazine parçaları kayıt altına alındı ve kültürel miras yasası gereği devlet korumasına alındı. Altınlar, bilezikler ve tütün kutusu uzmanlar tarafından tek tek incelendi. Her biri kataloglandı ve koruma altına alındı. Bu tür buluntular genellikle müzelerde sergilenmek üzere ayrılır, halkın görebileceği şekilde sunulurdu. Bu hazinenin de sergilenmesi planlanıyordu. Basın olayı duyunca geniş bir ilgi oluştu. Ancak yetkililer bu tür durumların definecileri yanlış yönlendirmemesi için dikkatli davranıyordu. Bulunan hazinenin tamamen tesadüf eseri ortaya çıkarıldığı, yürüyüş yapan iki kişinin hiçbir kazı yapmadığı, sadece duvarın doğal şekilde gevşemiş bir bölümünün açığa çıkmasıyla hazinenin görünür hale geldiği açıkça belirtildi. Bu açıklama, yasa dışı kazı girişimlerini önlemek amacıyla özellikle vurgulanıyordu. Hikayenin en ilgi çekici yönlerinden biri, hazinenin bu kadar uzun süre boyunca doğanın içinde, duvarın taşlarının arasında gizli kalmış olmasıydı. Rüzgar, yağmur, kar, sıcaklık değişimleri ve geçen onca yıl. Hiçbiri duvarın sakladığı sırrı ortaya çıkaramamıştı. Ancak doğa kendi döngüsü içinde bir gün taşları gevşetmiş, toprağı yumuşatmış ve zamanın gizlediği hazineyi nihayet dış dünyaya göstermişti. Sizin de bir define hikayeniz ya da maceranız mı var? Eğer bizimle paylaşmak ve bu hikayenin video haline gelmesini istiyorsanız bana yazabilirsiniz. Hikayenizi heyecanla bekliyorum.